Futbol smash. Hı, alın bunu şimdi sen bittin. Ha, bitmedim ki. Aa, al bakalım buna. Aa, gel bakalım. Al bakalım bu kara deliği. Benim güçlerimi nasıl karşı koyabiliyorsun lan? Aa, beni nereye getirdin sen? Burası da neresi? O ne be? Ha, demek ki öyle ha. Ne oldu? Gel lan buraya. Lan. Sen de kimsin lan? Benim evrenime katılmak ister misin? Hayır, burası benim şey gibiydi. Gençler, bunu daha fazla tutamayacağım. Yardıma ihtiyacım var. Geliyorum. He, demek ki. Neyse şunu düzeltelim de. Hadi bismillah. Git lan buradan. Hı hı, lan ne oluyor? Oo. Ha, gel lan buraya. Lan yeter artık, bir sus. Susamam ki. Lan hayır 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 hayır. Aa, ben bittim. Yeter lan. Aa, ne oluyor bana? Lan? Hey, benim evrenime katılmak ister misin? Hadi gel benimle. O asla senin evrenine katılamayacak.
This is starting to get I'm sure you know
Oo, tebrikler. Öyle mi? <laughs> Sen bittin.
to stop wasting our time. That's what you get for yapping in the middle of the fight.
Çok kolaydın ya. Bebek oyuncağısın resmen. Hadi şunu geri birleştir. Lan ne oluyor?
Oh, congrats.
Aa, tebrikler, beni sinirlendin. Şimdi ne olacak hakkında bir bilgin var mıdır?
You just made me angry.
Aa, gel lan buraya şimdi sen bittin. Bana bana küte. Lan ne oluyor? Aa, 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 tezgah lan bu. Aa, yeni Johnny Spanish gece. Lan ne oluyor? Aa, yardım edin. Lan ben nereye geldim?
Hayır, burası da neresi? Oo, selamun aleyküm. Şimdi sen bittin. Geri geleceğim lan, ne oluyor? Lan ben neden hareket edemiyorum? Ha, tebrikler.
Why can't I move?
Lan beni çöz abi.
Are you using gravity?
Abi bak sana borçlarımı veririm.
Gravity loses its meaning without time.
Buradan kurtulamazsın.
So why would I use gravity when I can just stop the time?
Çünkü o zaman tek yaptığım şeyler
Right now, I'm only using a different level of time stop.
seni yok etmekti ama beni kızdırdığın için seni burada hapsedeceğim.
Since you were kinda immune to the first rule.
Aslan burada çıkamazsın. Görüşürüz. Bak nasıl bunlara karşı koydum. <laughs> Oh. <laughs> Ne oluyor bana? Demek ki ondan kurtuldun değil mi?
I can't believe I'm gonna do this.
Çok kolaydı ondan kurtulmak ama bundan asla kurtulamayacaksın.
Bethany is alive.
Ne diyorsun sen? O asla olamaz.
Based on what I've seen in future, I'm sure you can feel when someone's lying to you.
Sadece beni dinle. O zamanlara geldiğimde seni yok etmeye çalıştığım tek amacın sadece seni yok etmekti.
Now tell me, am I lying?
Lan bunu iki kez söyleme. 100 kez mi söyleyeceksin, Allah Allah.
You could always track her location.
Hayır, sadece şey demeye çalışıyorum.
Never tried because you were afraid you would face that dead body.
Senin o bebek oyuncak şeyi. Çünkü o bebek oyuncak şeyin işe yaramadı.
It's not too late now.
Benim kafam... Görüşürüz.
Well, whatever.
Demek öyle. Ne oluyor? Ya hadi, hadi, bebeğime doydur. Oo, artık açabiliriz burayı. Tebrikler. Perfect. Perfect. Ne oluyor? Oo. Şimdilik gitmem lazım. Oo, benim de gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
Don't give me that look.
Görüşürüz kanki. Devam edecek diye yeni Türkçe dublaj.